Sun Televizyon Haber Merkezi'nin hazırladığı yurt ve kent gündeminden oluşan ajandayla karşınızdayım. Ben Tuğba Yürük. Adana merkezli PKK-KCK operasyonuna 4 tutuklama sonucunda şahısların ifadelerinde HDP'nin kapatılması durumunda siyasi faaliyetlerine DBP üzerinden devam edecekleri söyledikleri öğrenildi.
Adana merkezli 3 ilde düzenlenen PKK-KCK operasyonunda gözaltına alınan 18 şüpheliden aralarında DBP eş genel başkan yardımcısının da bulunduğu 4 kişi tutuklandı. Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, PKK-KCK'nın ideoloji doğrultusunda teorik eğitim veren ve eğitim gören kişileri tespit etti. Terör ekipleri geçen 24 Mayıs Pazartesi günü Adana merkezli Şırnak ve Tunceli'nin de bulunduğu 3 ilde yaptığı operasyonda DBP eş genel başkan yardımcısı MŞT'nin de aralarında bulunduğu 5'i kadın 1'i çocuk olmak üzere toplam 18 kişiyi gözaltına aldı. Operasyon sonucu gözaltına alınan şahısların ifadelerinde HDP'nin kapatılması durumunda siyasi faaliyetlerine DBP üzerinden devam edeceklerini söyledikleri öğrenildi. Örgüt ideolojisi doğrultusunda verilen eğitimlerin ise 2017-2018 yıllarında DBP Adana İl Başkanlığı'nda verildiği öne sürüldü. Şahıslar ifadelerinin ardından adliyeye sevk edildi. DBP eş genel başkan yardımcısı MŞT'nin yanı sıra İA, CG, JS tutuklanırken 4 kişi adli kontrol şartıyla serbest, 10 kişi de savcılıktaki ifadelerinin ardından serbest bırakıldı.
Ve bir töre cinayetinin aydınlatıldığı haber. 2019 yılında evlerinin banyosunda kafasından tabancayla vurularak ağır yara alan ve hastanede bir gün sonra bebeğiyle hayatını kaybeden 5 aylık hamile 17 yaşındaki İrem Bahçe'nin araştırmalar sonucu ağabeyi tarafından öldürüldüğü özel ekip çalışmaları sonucunda ortaya çıktı.
Mersin'de 2019 yılında evlerinin banyosunda kafasından tabancayla vurularak ağır yaralanan ve hastanede bir gün sonra bebeğiyle hayatını kaybeden 5 aylık hamile 17 yaşındaki İrem Bahçe'nin aile üyelerinin kararıyla cinayete kurban gittiği iddia edildi. 7 Kasım 2019 tarihinde meydana gelen cinayetle ilgili iddianame hazırlandı. Mersin 9. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilen iddianamede şüphelilerden anne, baba ve iki ağabey hakkında akrabaya karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet, 3 amcası hakkındaysa kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezası istenildi.
Genç kızın ölümündeki şüpheler üzerine özel ekip kurularak çalışma başlatıldı. 7 ay boyunca yüzlerce kişiyle görüşen, kamera kayıtlarını tek tek inceleyen ekipler olayın cinayet olduğunu tespit etti. Cinayetle ilgili çalışmasını tamamlayan özel ekip, Şafak operasyonuyla Şanlıurfa'ya bağlı Örencik köyünde yaşayan ağabey Mehmet Ali Bahçe, büyük ağabey, 3 amca ve MVB'yi gözaltına aldı. Mersin'e getirilen şahısların tek tek ifadeleri alındı. İfadesinde kardeşini öldürdüğünü itiraf eden Mehmet Ali Bahçe, olayı anne, baba ve amcalarının baskısıyla yaptığını söyledi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.
Ve Mersin Organize Sanayi Bölgesi'nde korkutan yangınla devam ediyoruz. Bir iş yerinde kaynak yapımı çalışması sırasında yangın çıktı ve yakınındaki yağ fabrikasına sıçramasıyla da büyüyen yangın sonucu madeni yağ fabrikası maddi hasarlı yandı. Ölen veya yara alan olmadığı bildirildi.
Mersin'de organize sanayi bölgesinde bir iş yerinde yapılan kaynak çalışması sırasında yangın çıktı. Yangın yan taraftaki madeni yağ fabrikasına sıçradı. Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'nde bir iş yerinde kaynak çalışması yapılırken yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın yan taraftaki madeni yağ fabrikasına sıçradı. Alevler fabrikayı sararken gökyüzünü kara dumanlar kapladı. Yangına ilk müdahale Organize Sanayi Bölgesi İtfaiye ekibi tarafından yapılırken ihbar üzerine bölgeye giden Büyükşehir Belediyesi ve Tarsus İtfaiye ekipleri de yangını kontrol altına alarak söndürdü. Ölen ya da yaralananın olmadığı olayda maddi hasar oluştu.
68 kişiyi mağdur edip 10 milyon 350 bin lira haksız kazanç temin eden tefecilere şafak vakti operasyon düzenlendi. Adana'da yaşanılan tefecilik çetesi Adana Cumhuriyet Başsavcılığı çalışması sonucu sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.
Adana Cumhuriyet Başsavcılığı 68 kişiyi mağdur edip 10 milyon 350 bin lira haksız kazanç temin eden aralarında kadınların da bulunduğu 25 kişi hakkında gözaltı kararı çıkardı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Müdürlüğü, Mali Şube ekipleri haksız kazanç sağlayan tefecilere yönelik şafak vakti operasyon düzenledi. Şüphelilerin evlerinde asayiş polislerinin de desteğiyle eş zamanlı baskınlar yapıldı. Baskınlarda yakalanan şüpheliler adli tıp birimindeki sağlık kontrollerinin ardından sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.
Osmaniye'de imamla cami cemaatinin vakit namazı tartışması karakolda bitti. Cami imamı beni camide alıkoydular dedi. Cemaat ise imamın vakit namazını kıldırmadığından şikayetçiydi.
Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde bir camide görev yapan imam bazı vakitler camiye namaz kıldırmaya gelmediğini iddia eden cami cemaatiyle karakolluk oldu. Cami imamı beni camide alıkoydular diyerek polise şikayette bulundu. Şehit Halis Şişman Mahallesi'ndeki Hazreti Ömer Camii'nde imamlık yapan Zeyit Sağlamer'le mahalle sakinlerinden Hasan Fermancı ve Ayhan Yurtsever arasında vakit namazı kıldırma meselesi yüzünden tartışma çıktı.
Bizim cami imamımız bizi şikayette bulunmuş. Polis merkezine giderek ifademizi aldılar. Sırf kendi akşam namazını kıldırmadı. Evde olduğu halde camiye gelmediği için akşam yatsı namazında soru sorduk. Beni tehdit ettiniz. Beni alıkoydunuz diye gelmiş polis merkezine bizi şikayette bulunmuş.
Peki imam gelmiyor muydu yani vakit namazlarını kıldırmak için gelmiyor muydu?
Akşam namazında gelmedi. Daha öncelerde de gelmiyordu ama biz idare ediyorduk. Hijyen kurallarına uymadığını söyledik kendisine.
Evet.
Bizim dini duygularımızı köreltmeye hakkı olmadığını söyledik. Ondan sonra bize hiç seslenmedi. Hiç cevap vermiyor sorularımıza. Söyleyen imamın arkasında nasıl namaz kılır? Yetkililere sesleniyorum ben burada arkadaşlar. Yalan söylüyor resmen, ben diyor geldim senden sonra geldim diyor. Cemaat mi önce gelecek, imam mı önce gelecek?
Şişman mahallesindeyiz. İmamımız gelip yalan ifadede bulundu. Bizi zor durumda bıraktı. Vakit namazlarına gelmediğini biz kendine söyledik. Kabul etmiyoruz biz bu imamı. Bizi zor durumda bırakıyor. Evet, biz imamımıza soru sorduk. Beni alıkoydular demiş. Biz halbuki ise 5-10 dakika kendisiyle konuştuk, sohbet ettik. Beni bir saat alıkoydular. Halbuki ise hiç böyle bir şey yok. Biz üzülüyoruz. Yani gereğinin yapılmasını istiyoruz.
Tabii cami imamı kendince haklı, tabii camide namaz kılanlar da kendince haklı. Ve bir diğer haberimiz, MESKİ'nin Mayıs ayı olağan kurul toplantısı yapıldı. Genel kurul toplantısının birinci birleşimi, MESKİ Genel Müdürlüğü Yönetim Kurulu'nun bir önceki yıl çalışmalarına ilişkin hazırlanan denetçi raporunu değerlendirildi ve toplantı içerisinde Başkan Seçer, toplantı kurul raporu ve denetçi raporu ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
MESKİ Genel Müdürlüğü 2021 yılı Mayıs ayı olan Genel Kurul toplantısının birinci birleşimi Başkan Seçer Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Başkan Seçer, takdir ederseniz 26 aylık sürede 13 ilçemizde herhangi bir ayrım gözetmeksizin ihtiyaç öncelikli ivedi sorunları çözme amaçlı projelerimizi bir bir hayata geçiriyoruz dedi. Mersin'in özel bir yer olduğunu ve Toros Dağları gibi çok muazzam bir su kaynağının bulunduğunu anlatan Seçer, Antalya sınırından Adana sınırına kadar her lokasyonda, her bölgede, her yerleşim yerine su kaynağı bulma fırsatınız var, imkanınız var. Yeter ki makul, akıllı, bilimsel projeler ortaya koyabilelim diye konuştu.
Önemli ve değerli bir kurum MESKİ. Bir kere bunu söylemem lazım. Su insan hayatında değerli. Her bir meclis üyemiz bunu dile getirdi. Özellikle küresel ısınma kaynaklı iklim değişikliği sürecinde su bir kez daha önemli hale geldi. Türkiye'de su zengini bir ülke değil. Su fakiri de değil ama işte arada derede, yalnız tedbir alınmazsa su fakiri bir ülke haline geleceğiz. Altyapı sorunu çok fazla, çok şikayet geliyor. Doğru, doğru söze ne denir? Bu bilinçle her bölgeye ulaşmaya çalışıyoruz. Her bölgede yatırım yapıyoruz. Yapmaya çalışmıyoruz, yapıyoruz. Nereden yapıyoruz? Öz kaynaklarla yapıyoruz. Nereden yapıyoruz? Bulduğumuz uygun, uzun vadeli, uygun finansman maliyeti olan kredilerle yapıyoruz. Ya da FRIT 2 gibi, Avrupa Birliği'nin fonları gibi bazı enstrümanları da kullanıyoruz.
MESKİ Genel Müdürlüğü Yönetim Kurulu'nun bir önceki yıl çalışmalarına ilişkin hazırlanan denetçi raporunu değerlendiren Başkan Seçer, raporlarda içler acısı şeyler var. Siyasi yorumlar yapmış. Bu haddi değil, hakkı değil. Burada çok açık söylüyorum, siyasi tetikçilik yapmış. Biz denetçiler kurulu seçiyoruz, tetikçi seçmiyoruz. Bu çok önemlidir. Bu rapor kurumu yaralar ve zan altında bırakır dedi.
Yalnız denetçi raporunda bizim katılmadığımız şeyler var. Bu önemlidir. Tutanaklara geçmesi açısından çok gerçekten ibretlik bir denetçi raporu. Biraz sonra denetçiler seçimine gireceğiz. Buradan çıkacak sonuç seçeceğimiz isimlerin ne derece önemli olduğunun da bir göstergesi olacak. Şimdi raporlarda içler acısı şeyler var. Yorum yapmış, siyasi yorumlar yapmış. Bu haddi değil, hakkı değil. Haddi değil, hakkı değil. Burada çok açık söyleyeyim, siyasi tetikçilik yapmış. Biz denetçiler kurulu seçiyoruz, tetikçi seçmiyoruz. Bu çok önemlidir. Bu rapor kurumu yaralar ve zan altında bırakır. Ama az önce Muhittin Bey'in de söylediği gibi ticari zihniyetli bir hukukçunun bu işe verilmesi size de halel getirir. Siz bunu seçtiriyorsunuz. Kanun burada diyor ki kamu görevlisiyken bu görevden ayrıldıktan sonra dahi 3 sene boyunca söz konusu idareye karşı doğrudan doğruya veya dolaylı olarak görev ve iş almaları, taahhüde girmeleri, komisyonculuk ve temsilcilik yapmaların yasak olduğu hükmü var. Bu iş alıyor, komisyonculuk yapıyor.
İşten ayrılan, ilişiği kesen personelin avukatlığını alıyor. Bunu bile bile yapıyor. Yasaları çiğniyor. Mevzuat-ı ihlal sebebiyle şu anda Mersin Barosu da bu avukat hakkında disiplin soruşturması açmış. Disiplin soruşturması açmış. Biz de dava açıyoruz. Şimdi bunlara dikkat etmemiz lazım. Raporda çok yanlış, çarpıcı iddialar ve rakamlar var.
Gerçek hakemin halk olduğunu belirten Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetteki 2 yılını değerlendirdi.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetteki 2 yılını değerlendirdi. Gerçek hakemin halk olduğunu belirten Başkan Gültak, 2024'te seçim sandığı kurulunca Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetleri değerlendirilecek dedi.
Başkan Bey kendine göre bir performans açıklıyor ama biz o açıkladığı performansların hepsini doğru olarak görecek halimiz yok. Sonuçta Mersin'in büyük sorunları var ve büyük problemleri var. Daha bunların çoğu hallolmadı ama daha her başkanın seçilecek 3 yılı daha var, yaklaşık olarak 2,5 yılı daha var. Dolayısıyla kimseye de ağır eleştiri yapmanın bir anlamı yok. Sonuç itibariyle 2024 seçimlerine doğru herkesin karnesi ortaya çıkar. O yüzden ben kendim de bir belediye başkanı olarak tüm belediye başkanlarına ağır eleştiri yapılmasını istemiyorum. 2,5 yıllar var, bakalım 2024'te hepsini görürüz. Sonuçta karneleri ortaya çıkar, vatandaş da oyunu ona göre kullanır. O yüzden şu anki performans değerlendirmesiyle ilgili olumlu veya olumsuz çok fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Onu 2024'te göreceğiz.
Ajanda haberlerine devam ediyoruz ve bir sonraki haberimiz Antalya'dan. Antalya Antik Kent'te hediyelik eşya satan kadınların yer tartışması polis müdahalesiyle durdurulabildi.
Antalya'da kadın satıcılar arasında çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Kavga ancak polis müdahalesiyle önlenebildi. Olay Antalya'nın Aksu ilçesinde yaşandı. Perge Antik Kenti'nde hediyelik eşya ve el işi ürünleri satan kadınlar arasında yer tartışması kavgaya dönüştü. Kavga sonrası ihbar üzerine olay yerine polis sevk edildi. Polis kadın satıcıları güçlükle sakinleştirirken sergide bulunan birçok ürün etrafa yayıldı. Polis olay sonrası soruşturma başlattı.
Adana'da sıcaklık derecesinin yükselmesi enterdonat cinsi limonları etkiledi. Birçok ülkeye satışı yapılan enterdonat cinsi limonun bu sene ihracatının düşük olacağı belirtiliyor.
Türkiye'deki narenciye üretiminin üçte birini karşılayan Adana'da sıcak hava nedeniyle ihracatlık enterdonat cinsi limon ağaçlarındaki meyveler döküldü. Yaklaşık ağaç başına 300-400 kilogram ürün alınırken ağaçlardan bu sene 20 ila 40 kilogram ürün bekleniyor. Ağaçların meyve vermeye başladığı dönemde 40 dereceyi bulan sıcakların oluşması nedeniyle ağaçlardaki meyvelerin %80-85'i döküldü. Bu nedenle Rusya ve Ukrayna başta olmak üzere birçok ülkeye satışı yapılan enterdonat cinsi limonun bu sene ihracatının düşük olacağı belirtiliyor.
Gördüğümüz bahçe en az 25 yaşında olan bir bahçe. Bu bahçede en az 300-400 kilo arasında meyve olmalıydı. Nihayet 2020 yılında Tarsim sıcağı da kapsama içerisine alındı. Burada zaten bizim en korktuğumuz sıcak geçen yılda 2020 yılında yine 15 Mayıs'la 24 Mayıs tarihleri arasında 10 günlük bir sıcak poyraz esti. Yine meyveler döktü. Çiftçilerimiz Tarım İlçe Müdürlüğü'ne müracaatta bulundu. Devletimiz tarafından az miktarda olsa çiftçiye bir ödenek çıktı. Şu gördüğünüz ağaçta 20-25 kiloluk ürün kalmış. Zaten burada çiftçimizin maliyeti yüksek. Biz Tarsim'in de bu sıcak havayı kapsama içerisine almasını istiyoruz ve ben Tarsim'de görüşüyorum. Tarsim çeşitli bahanelerle bunu geçiştirmek istiyor. Aslında Tarsim bu sıcağı kapsama içine almalı. Eğer buradaki 300-400 kilo veren bir meyve 20 kilo vermişse bunun başka bir nedeni yoktur. Tarsim'in bir an önce bu sıcağı kapsama almasını istiyoruz. Yoksa çiftçimiz burada mağdur olacak. Enterdona cinsi limon biliyorsunuz bir meğer limon cinsi gibi Haziran'da çok çiçek açan bir ürün değil. Bu Haziran'da çiçek açacak ama açacağı çiçek çok da öyle az bir çiçek yani bununla yani ihtiyaç karşılanmaz. Yani bu yıl Enterdona cinsi limon zaten iç piyasada tüketilmiyor. Bu Enterdona cinsi limonun tamamı yurt dışına gittiği için bu sene yurt dışına gönderecek ürün gözükmüyor. Bu ihracatımıza büyük bir darbe. Yani biz burada sonuçta ürün yok. Bu ürünün olması mümkün değil. Haziran'da açacak çiçek az olduğu için Enterdona cinsi limonu pahalı olacak. Çünkü eğer karşı taraf da bunu pahalı alamazsa çiftçimiz bunu ucuz fiyatla satacağı için çiftçimiz de bu sene Enterdonat'tan masrafının %10'unu bile karşılayamaz duruma gelecektir.
Hava durumunun 36 derecelerde gösterdiği dereceler aslında arazide 38-40 dereceleri buldu. Belki de geçti de. Bundan dolayı hassas dönemde, yani çiçekten Tarsim'in sıcak hava zararı deyip devam ediyor. Diyor ki çiçeklenme dönemi meyveye dönüş dönemi diye belirtmiş. Tarsim'de de yazıyor bu benim poliçemde.
Bu hasarları kabul ediyor Tarsim. Evet diyor, biz bunu diyor o zarar oluşursa ödeyeceğiz dedi. Biz de inandık Tarsim'e. Tarsim sigortamızı yaptırdık. Eksper geldi 5 gün önce, baktı, gelen mesajda hasar sıfır. Aslında bu iş Sayın Tarım Bakanımızın ilgileneceği bir iş. Madem meclisten geçtiyse sıcak hava zararı, Tarım Bakanı bu işle ilgilenmeli. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Tayyip Erdoğan'ın bu işle ilgilenmesi gerekiyor. Çiftçiler olarak biz mağduruz. Tarsim bu zararı ödemiyorsa çiftçiden neden Tarsim sigorta talebi de bulunmaktadır yani. Bunu o zaman yapmaması gerekir. 300 kilo tutması gereken ağacımız şu anda 15-20 kilo tutarsa iyi diyeceğiz.
Çiftçilerin mağduriyeti umuyoruz ki bir an önce geçirilecek ve bir sonraki haberimize geçiyoruz. Hatay'da bir vatandaş çocukları ile birlikte yaşadıkları sokağı açık hava resim sergisine çevirdi. Renkli görüntüler haberimizde.
Hatay'ın Dörtyol ilçesinde Celal Özel isimli işçi evinin bulunduğu sokağı güzelleştirmek için harekete geçti. Sokak duvarlarını eline aldığı fırça yardımıyla önce temizledi, ardından duvarlara internetten ve çevresinden gördüğü doğa, ağaç ve tabiat manzaralarını doğaçlama yöntemle çizdi. İki küçük kızıyla birlikte duvara nazar boncuğu resmi yaparak başlattığı çalışmasına sokakta bulunan diğer çocuklar da destek verdi.
Profesyonel değil o kadar şey.
Niye ben buraya geçtim ya?
Sen sonra ikinci turda gel.
Nazar boncuğumu boyuyorum.
Sokağımı güzelleştiriyorum, boya yapıyorum duvarlara.
Tamam, ben düzeltirim sonra. Biraz düzeltirim ben.
Merhaba, benim adım Kerem. Bu benim kendi çizdiğim nazar boncuğum. Bu bizim mahallemizi güzelleştirmek için çizdim bunu. Hem de büyüyünce bunu görünce anılarımı hatırlamak için.
Sokağımı güzelleştirmek amaçlı resim çizmek aklıma geldi ve çocuklarımız pandemi sürecinde evde tutulup kalıyorlardı. Sokağa çıkmıyorlar, sosyal bir etkinliğe sahip değillerdi. Bu amaçla mahallemde yaşayan kız ve erkek çocuklarına bir sosyal faaliyet yapmak istedim. Burada bir kırık kalp var. İnsanlar bazen kalpleri kırılır. Kalbin diğer yarısı çevreye atılan çöpleri, pislikleri Gösteriyor. Diğer yarısı güzel olan tarafı doğayı, insanın güzel insanları, tabiatı yansıtıyor. Gördüğünüz üzere damarların içerisinde yeşil kan akıyor. Doğayı, doğa sevgisi, tabiat sevgisi, canlıları, hayvanların sevgisini anlatmaktadır. Arı bal yapıyor, bir su akıyor ve burada bir sloganımız var. Gelecek nesile nasıl bir çevre bırakmak istersin? Sen sonra ikinci turda, Cihangir, <laughs> Cihangir ikinci turda.
Gel gel boyayacağız, gel gel.
Ve turizm şehri Mersin'imizi ilgilendiren bir haberle devam ediyoruz. Kız Kalesi'nde turizm hareketliliği başladı ve yabancı turistlerin akın etmeye başladığı bölgedeki turizmciler aşı oranının yükselmesinin sezondan beklentilerini arttırdığını söyledi.
Mersin'in Erdemli ilçesinde UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'nde yer alan Doğu Akdeniz'in turizm merkezlerinden Kız Kalesi'nde turizm hareketliliği başladı. 100'ün üzerinde tesis ve 3000'in üzerinde yatak kapasitesine sahip Gözde Tatil Beldesi'nde yerli ve yabancı turistler büyük ilgi gösteriyor. Pandemi dolayısıyla geçen sezonu özellikle yıllara göre buruk geçiren turizmciler aşı oranının yükselmesinin sezondan beklentilerini arttırdığını söyledi.
Deniz mevsimi başladı. Deniz suyu sıcaklığı 24 derece. Normal sıcaklıklar şu anda 28 derece. 1 Haziran'dan sonra inşallah bu yasaklar kalkar. Vaka sayıları azalır. Ülkemizdeki aşılama oranı yükselir. Aşılama oranı %55'lere geldiği vakit Avrupa'nın, dünyanın her yerinden buraya insanlar gelecektir. Biz de bunlara hizmet vermeye hazırız. Daha yeni yeni turistler gelmeye başladı. En çok gelen de şu anda Ukrayna'dan, Almanya'dan, Fransa'dan öncüleri gelmeye başladı. Çok umutluyuz. Çok güzel bir sezon geçireceğimize inanıyorum. İnşallah ama günübirlik kiralık evlerden gelen insanların da pandemi kurallarına uygun olarak maske, mesafe, temizlik kuralına uygun olarak bu plajlarımızı kullanırsa inşallah sorun yaşamayız.
Biz 1,5 senedir ben buradayım açıkçası. Kendimi koruma altına aldım. Kendi yaşadığım şehirden bir o tatil beldesine geldim ve burada sosyal mesafe kurallarına uyarak kışımı geçirdim. Şu an yaz ayındayız. İnsanlara ve sosyal mesafemize dikkat ederek iniyoruz. Denize girerken maskemizi çıkartıyoruz ama denizden çıktığımız zaman maskemizi geri takıyoruz. Çünkü henüz ülkemizde koronavirüs vakası bitmiş değil. Hiçbir şey bitmiş değil. Aksine daha da kötüleşebilir. Biz bu kadar kurallara uyarken, biz bu kadar dikkat ederken İnsanlar buraya tatile geldikleri zaman şezlonglar arasında ne sosyal mesafe bırakıyorlar, ne maskelerini takıyorlar, ne dikkat ediyorlar. Aksine birbirleriyle iletişim halindeler, birbirleriyle konuşma halindeler.
Şu an ailemle aynı sahile indik. Maskemizi takarak, sosyal mesafemizi koruyarak indik. Daha dikkatli, daha tedbirli olunabilir. Teşekkür ediyorum.
Sun Televizyon Haber Merkezi'nin hazırladığı yurt ve kent gündeminden oluşan ajanda haberlerini aktardım. İyi ve gülümseten haberlerde buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.